Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ennehu halakaz zevceyni ezzekera vel unsa min nutfetin izâ tümne. Sure Necm ayet 45 ve 46. Necm suresinin bu ayetlerinde Rabbim daha önce bilgi, vahiy, İslam'ın kaynağı olan, bilgi kaynağı olan vahiy, Allah peygamberine nasıl bilgi aktarır onu anlattı. Müşrik felsefelerini anlattı. Onların bilgilerinin zan olduğunu, bir gerçeği ifade etmediğini anlattı. Aklın ve duyuların gerçeği bulamayacağını söyledi. Ve kendisini gündeme getirdi ve dedi ki yarın mahşerde de hükmü ben vereceğim. Ve kendisi güldüren ve ağlatandır, öldüren ve diriltendir. Ve ennehu halaka zevceni zekera vel unsa, ve erkek ve dişi olarak bütün varlıkları bir nutfeden, atıldığı zaman bir nutfeden çift çift yaratan da Allah'tır. Bir damla su, nutfe, meni, bakıyorsunuz erkek ya da kadın. Hatta bazen ikisi birlikte, bazen 3-4 birlikte Rabbim var ediyor. İşte Rabbim öldüren, dirilten, güldüren, ağlatan ve varlıkları bir damla sudan erkek ve dişi olarak yaratandır. Ve o Rabbimiz Sure Necm ayet 47 ve enne aleyhin neş'etel uhra, tekrar diriltme de ona aittir. Mahşerde tekrar diriltecek olan da odur. Sure Necm ayet 48 ve ennehu huve ağna ve akna, zenginleştiren de odur, fakirleştiren de o, zenginleştiren de odur ve bulunduğu duruma kanaat ettiren de odur. Sure Necm ayet 49 ve ennehu ve rabbu şira, o Şira yıldızının da Rabbidir. İnsanlar yıldızlara tapınır ama o yıldızların da Rabbi Allah'tır. Ve Sure Necm ayet 50-51 ve ennehu ehleke adenil ula, o ilk Ad'ı helak eden odur. Ve Semud'u da ve Semud'u da helak eden odur. Fema ekka, ne Ad'dan ne Semud'dan Müslüman olmayanların dışında hiçbir kimseyi bırakmayan da hepsini öldüren de odur. Sure Necm ayet 53 52 ve kavme Nuh hin min kablu. Onlardan önce, Ad ve Semud'dan önce de Nuh kavmini helak eden odur. İnnehum kanu hum azleme ve etga. Nuh kavmi de, Ad da, Semud da zalim idi. Azgın kimselerdi onlar. Cezayı hak etmişlerdi ve Allah da onları cezalandırdı. Sure Necm ayet 53-54. Vel mü'tefikete ehve fegaşşaha ma gaşşa. Altı üstüne getirilen kasabaları da helak eden Allah'tır. Onları küçük düşüren ve onları cezalandıran Allah'tır. Ve onlara da bürüyen bürüdü, azap onlara da geldi. Sure Necm ayet 55. Febi eyyi alâi rabbike tetemara. Artık bundan sonra Rabbinin nimetlerini nasıl yalanlarsın? Rabbin nimetlerinden, Rabbin dininden nasıl şüphe edersin? Ey insanoğlu, görmedin mi? Hala anlamadın mı? Ve işler ona dönecek. Mahşerde bizi o karşılayacak. Şu hayatın içinde de güldüren o, ağlatan o, öldüren o, dirilten o. Bir damla sudan çift çift erkek, kadın, dişi, erkek yaratan o. Tekrar diriltecek olan o. Zenginleştiren o, fakirleştiren o. Yıldızın, Şira yıldızının Rabbi o. Ad, Semud ve Nuh kavimlerini helak eden o. Lut kavmini helak eden o. Artık ona niye inanmazsınız? Niye ona güvenmezsiniz? Niye onun dinine, bilgisine yönelmezsiniz ki? Sure Necm ayet 56. Hâzâ nezîrun minen nüziril ûlâ. Bu ilk uyarılardan bir uyarı. Hazreti Adem'den beri bütün Peygamber aleyhisselamlar bu uyarıyı yaptılar. Bu görevi yaptılar. Yani Muhammed Aleyhisselam son türedi bir uyarıcı değil. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri bütün elçiler gibi uyardı ve müjdelediler. Sure Necm ayet 57. Ezifetil azife. Yaklaşan yaklaştı. Yani kıyamet. Hazreti Adem zaten insan dünya tarihinin son döneminde, ikindiden sonraki döneminde dünyaya geldi. O ahir zaman, dünyanın ahirinde, insanlık tarihinin ahir zaman peygamberi de Muhammed Aleyhisselam. Yaklaşan yaklaştı kıyamet.
Sure Necm ayet 58. Leyse leha min dunillahi kâşife. Allah'tan başka o kıyameti gerçekleştirecek hiçbir kimse yok. Emir verir, yok olur her şey. O güçlüdür. O her şeye hakimdir. Sure Necm ayet 59, 60 ve 61. Efe min hadel hadisi tacebun. Bu sözü, bu ayetleri, bu sureyi, bu Kur'an'ı tuhaf mı karşılıyorsunuz? Bu sözü acayip sözler mi diyorsunuz? Ve tathakune ve la tebkun. Gülüyorsunuz da ağlamıyor musunuz? Ve entüm samidun. Ve siz eğleniyor musunuz? Alay mı ediyorsunuz? Sure Necm ayet 62 ve surenin son ayeti elhamdülillah. Ve Muhammed Aleyhisselam bu sureyi okudu Mekke'de, okudu Kabe'de. Müslümanlar toplandı, Müslüman olmayanlar toplandı ve sonunda bu ayeti de okudu ve secdeye kapandı. Ve bütün Müslümanlar Efendimiz de secdeye kapanırken bu sureyi dinleyen bütün Mekkeliler de secdeye kapanmaktan başka çare bulamadılar. Çünkü surenin anlamı, surenin hedefi bu. Ve Allah bu sureyi kim anlamışsa onun başka seçeneğinin olmadığını da böylece dünyaya göstermiş oldu. Şüphe yok ki biz de bu sureyi okuyunca secde edeceğiz bu ayeti. Bu arada tekrar yeni baştan bu sureyi bir daha baştan alın. Bir gece vakti, yalnız, sakin bir gece baştan okuyun sona kadar ve sonra secdeye kapanın. Kapanacaksınız. Başka seçenek yok zaten. Yahut yine bu sureyi bir kardeşinize, eşinize, ailenizden birilerine ya da birkaçına, dostunuza, kavminize okuyun ve göreceksiniz. Bu sure çok şeyler verecek bize. Ve bu sure bizi Allah'ın ilmine, vahyine açacak ve kendi bilgimize güvenmeyi, insan bilgisine, akıl ve duyulara güvenmeyi de bizden alıp götürecek ve Allah bilgisine bizi götürecek güvenle. Sure Necm ayet 62. Fescudu lillahi ve abudu. Haydi Allah'a secde edin ve ona ibadet edin. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala deyin diyor Rabbimiz Teala ve Allahu Ekber mutlaka secde ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sure Kamer ayet 1.
İktarabetis sa'a ve enşakkal kamer. Kıyamet yaklaştı. Biraz önce ezifetil azife okuduk. Yaklaşan yaklaştı. Bir başka kelimeyle kıyamet karube, iktarabe, iktarabetis sa'a, kıyamet yaklaştı. Ve enşakkal kamer, ayda yarıldı. Ve bir mehtaplı gece Muhammed Aleyhisselam Mekke'de ve etrafında Müslümanlar var, Müslüman olmayanlar var ve ay yarıldı ikiye ve sonra tekrar birleşti. Ve bunu da Rabbim gündeme getirdi. Sure Kamer ayet 2. Ve yerav ayeten yuridu. Ne zaman bir ayet görse bu insanlar yuridu, yüz çevirdiler, inanmadılar ve yekulu sihrun müstemir, süre gelen bir sihirdir dediler. Eskiden beri böyle çok şey olur dediler. Hatta şunu da dediler. Hadi bizim gözümüzü boyadı. Biz başka yerde olanlara da soralım. Acaba onlar da gördü mü ayın ikiye parçalanıp tekrar birleştiğini? Ve gördüler, bütün dünya gördüler. Hint'ten Çin'e hatta bütün dünya gördü ve o günü tarih belirlediler. O günle ilgili notlar düştüler. O günle sevindiler. O günle yıkıldılar dünya. Sevinen sevindi, yıkılan yıkıldı. Sure Kamer ayet 3. Ve kezzebu, yalanladılar. Ve tebeu ehvaehum. Heva ve heveslerine uydular. Vahye uymadılar. Allah bilgisine inanmadılar. İşte Allah diyor ki kıyamet yaklaştı, ay yarıldı. Onlar diyor ki hayır, bu bir sihir. Allah diyor olay oldu, bunlar diyor olmadı. Ve küllü emrin müstakir. Mutlaka her emir, Allah'ın takdir ettiği her iş gerçekleşecek. Bundan şüpheniz olmasın. Sure Kamer ayet 4. Ve lekad câhum minel enbâ. Muhakkak ki onlara haberler de gelmişti. Dünyalara, insanlara, Mekkelilere ve dünyalara, hepimize. Mâfihi müzdecar. O haberlerin içinde tehditler de var. Uyarılar var. Aklınızı başınıza alın diyen uyarılar var. Sure Kamer ayet 5. Hikmetun baliga. Yüce bilgiler var. O Kur'an'da, o haberlerde yüce bilgiler. Hikmetun baliga. İnsanı gerçeğe ulaştıracak, cennete ulaştıracak bilgiler, hükümler var. Fematunin nuzur. Ama garip ki uyarılar fayda vermedi. Nedense insanlar bu bilgileri hesaba katmıyorlar. Kendi bilgileri çok önemli. Kendi bilgilerine ne kadar değer veriyorlar. Ama bu bilgilere değer vermiyorlar. Haşa. Allah sanki bilmez, kendileri bilir. Allah aciz, kendileri güçlü.
Sure Kamer ayet 6 ve 7. Fetevella anhum. Ey Resulüm, onlar Allah bilgisine değer vermiyorsa, kendilerine güveniyorlarsa sen onlara hiç değer verme, sen onlara hiç güvenme. Senin Rabbin var Allah. Onun bilgisine güven, onun ayetlerine, onun yoluna git. Yevme yed'uddâ ilâ şeyin nükûr. Bir gün gelecek bir davetçi onları bilinmeyen bir şeye çağırdığı gün onların durumu ne olur? Bir davetçi, yani İsrafil Aleyhisselam onların bilmediği, inkar ettiği bir kıyamete çağıracak. Görürler o zaman durumlarını. Huşşa'an ebsaruhum, ve gözleri öne eğilmiş, kalktılar ayağa. Yahrucune minel ecdat, ve kabirlerinden çıkmışlar. Kendehum ceradun münteşir. Böyle nereye gittiğini bilmeyen ama felakete doğru giden çekirgeler gibi işte Allah'ın davetine ya da davetçinin davetine doğru giderler bir gün. Ne yapacaklar o zaman o gün? Sure Kamer ayet 8. Muhtayine ile da ve davet edicinin davetine koşarak giderler. Koşarak. Başka seçenekleri yok. Kaçmaları da mümkün değil. Ve derler ki yakulul kafirun, kafirler derler ki hâzâ yevmun asir. Bu gün zor bir gün. Bugün zor bir gün. Niye? İnanmadıkları kıyametle, inanmadıkları dirilmeyle, inanmadıkları cehennemle karşı karşıya kaldılar. Tabii ki zor diyecek. Ama Müslüman ne diyecek? Bugün en güzel gün. Cennete doğru yaklaştığımız gün diyecek Müslüman. Kafir ise bugün zor bir gün diyecek. Ya Rabbi bizi Müslümanlardan et. Ve işte o gelecek günle uyaran Rabbim bundan sonraki ayetlerde de geçmiş günlerle uyarır Mekkelileri ve dünyaları. Hem de bir tarih, bir tarih. Burada sırası var. 9. ayetten 42. ayete kadar bir dünya tarihinin ilk çağları gözlerimizin önünde. Sure Kamer ayet 9. Kezzebet kablehum kavmu Nuhin. Nuh kavmi onlardan önce yalanlamıştı. Fekezzebu abdena, kulumuzu yalanladılar. Ve kalu dediler ki mecnun, bir deli, vezdücira, hem de çok çok eziyet, işkence yaptılar. Şehit olarak öldürülen peygamberlerin dışında en fazla eziyet ve işkence gören Nuh Aleyhisselam.
950 yıl. 950 yıl. Sure Kamer ayet 10. Feda rabbehu. En sonunda dedi ki Rabbine dua etti. Ya Rabbi enni mağlubun fentasir. Ben mağlup oldum. Bana yardım et. Bunların doğurdukları da kafir oluyor. Çünkü Rabbim artık bundan sonra kimse iman etmeyecek dedi. Ve Nuh Aleyhisselam da yapacak bir şey artık göremiyordu. Ya Rabbi ben mağlup oldum, bana yardım et. Artık hükmünü ver. Sure Kamer ayet 11. Fefetahna ebbâbes semâi bimâin münhemir. Biz göğün kapılarını açtık. Irmaklar gibi sular akmaya başladı. Allahu Ekber. Yani bir ırmak nasıl akar gider yeryüzünde, gökten öyle yağmur indi, su indi. Sure Kamer ayet 12. Ve feccernel arda uyunen. Ve yeryüzünde de arzda da pınarlar fışkırttık. Feltekal mâ'u alâ emrin kad kudir. Gökten inen suyla yerden yükselen su Allah'ın takdir ettiği şekilde birleşti. Allahu Ekber. Gökten inen su ve yerden yükselen su. Sure Kamer ayet 13. Ve hamelnahu ala zati elvahin ve düsur. Biz de onu, yani Nuh Aleyhisselam'ı levhalar ve çiviler ve halatlarla, çivilerle, levhalarla yapılmış, o mükemmel bir şekilde Allah'ın gözetiminde, Allah'ın plan ve programıyla yapılmış bir gemide onu taşıdık. Çivi var o zaman ve gemi ilk olarak tarih sahnesine çıkıyor. Sure Kamer ayet 14. Tecri bi ayunina cezaen limen kâne küfir. İnkar edilen, 950 yıl daveti kabul edilmeyen ve onlar karşısında direnen işte bir peygambere biz böyle mükafat verdik ve bizim gözetimimizde o gemi aktı gitti ve onu sahile, yani selamete götürünceye kadar, Cudi Dağı'na konaklayıncaya kadar. Sure Kamer ayet 15. Ve lekad teraknaha ayeten. Biz o gemiyi de bir ayet kıldık. Fehel min müttekir. Ama düşünen mi var? Evet. Görüyorsunuz. 950 yıllık bir gücüne, bir saltanatına güvenen bir toplumun sonunu görüyorsunuz. 950 yıl direnen bir peygamberin ve Müslümanın da başarısını. Ey Mekkeliler ve ey dünyalılar. Fehel min müttekir. Düşünen mi var? Düşünelim ya Rabbi, bize düşünme gücü ver. Sure Kamer ayet 16. Bu fehel min müttekir. Sonra fekeyfe kâne azabi ve nudur 16. ayet. Bakınız azabım ve uyarılarım nasılmış? Gördünüz ya. Onlar da gördüler. Siz de görüyorsunuz ya. Gördük ya Rabbi.
Ve Sure Kamer ayet 17. Ve lekad yessernel Kur'an li zikri. Biz zikir için, gündem için, şerefiniz için, öğüt ve nasihat almanız için Kur'an'ı kolaylaştırdık. Bak ne güzel anlıyorsunuz. Elhamdülillah ya Rabbi. Fehel min müddekir. Ama düşünen mi var? Hud Aleyhisselam'dan sonra da, Hud Aleyhisselam kıssasında da, Salih Aleyhisselam kıssasında da ve sonunda da, Lut Aleyhisselam kıssasında ve sonunda da bu ayetler tekrar edilecek. Tekrar Rabbim bizi şerefe, Kur'an'ın şerefine ve de düşünmeye çağıracak. Ve lekad yessernel Kur'an li zikri fehel min müddekir. Biz Kur'an'ı zikir için, şeref için, gündem, öğüt, nasihat için kolaylaştırdık ama düşünen mi var? Sure Kamer ayet 18. Kezzebet Adun, Ad da yalanladı. Fekeyfe kâne azabı ve nuzur. Bakınız Ad'a da azabım ve uyarlarım ne oldu? İyi takip edin ey Mekkeliler. Ey dünyalar iyi bakın. Mezopotamya ve Cudi Dağı. Nuh kavmi, Ad, Ahkaf bölgesi, Yemen doğusu, Mekke'nin güney doğusu. Bakınız ne oldu? Sure Kamer ayet 19. İnna erselna aleyhim rihan sarsaran fi yevmi nahsin müstemir. Uğursuz günlerde esen sürekli öldürücü bir rüzgar gönderdik onlar üzerine. Hem de öldürücü bir rüzgar, korkunç bir rüzgar. Yeryüzünün en güçlü devletine kasırgalar, rüzgarlar azap olarak geliyor. Sure Kamer ayet 20. Tenzi'un nas kennehum acazun naklin münkair. O insanları köklerinden sökülmüş hurma kütükleri gibi küt küt yere vuruyordu. Bir hurma ağacı düşünün, bir çam ağacı düşünün. Gökyüzüne yükseliyor. O adamlar dev gibi adamlardı böyle. Ve köklerinden söküldüklerini düşünün. Rüzgar onların hepsini böyle bitirdi. Sure Kamer ayet 21. Fekeyfe kâne azabı ve nuzur. Bakınız benim azabım ve uyarılarım nasılmış? Gördünüz mü? Gördük ya Rabbi. Ad'ı da bitirdin ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin. Yeryüzünün en güçlü insanlarını, en güçlü devletini de bitirdin. Sure Kamer ayet 22. Ve lekad yessernel Kur'an lizzikri. Biz Kur'an'ı zikir için, şeref için, öğüt nasihat için, gündem için kolaylaştırdık. Ama fehel min müddekir. Düşünen mi var? Düşünelim ya Rabbi. Bize düşünme gücü ver. Ve Sure Kamer ayet 23, 24.
Kezzebet Semudu bin nüzur. Semud da uyarıcıları yalanladı. Semud kavmi de Mekke'nin kuzeyinde, Hicr bölgesinde kendilerine Salih Aleyhisselam peygamber gönderildi. Ad kavmine Hud Aleyhisselam peygamber göndermişti. Fekalu dediler ki ebeşeran minna vahiden, bizden bir adama mı nettebi'u, uyacağız. Bizden birisi, bu bizim gibi bir insan. İnna izen lefi dalalin ve suur. Eğer biz bizden olan birine uyarsak biz sapıklık içinde ve şaşkınlık içinde oluruz. Öyle şey mi olurmuş? Bu adamlar kendilerinden olan birini çok rahat ilah kabul edebiliyorlar. Ama hem de uygun olanı peygamber olmak, ama onu kabul etmiyorlar nedense. Peygamber bize peygamber cinlerden ya da meleklerden olsaydı ne yapardık? Biz onlar gibi olamazdık. Onlar farklı, biz farklıyız. Ama peygamber aleyhisselamlar biz gibi bir insan, ne güzel işte. Elhamdülillah. Ama nedense müşrik dünya bunu kabul etmiyor. Sure Kamer ayet 25. Ülkiye zikru aleyhi min beynine. Aramızda zikir ona mı geldi? Peygamber o mu oldu? Ondan başkasına vahiy gelmezdi mi? Bulamadı da Allah onu mu seçti? Neuzubillah böyle diyorlar. Bel huve kezzâbu neşir. O bir yalancı. O eşir, şerli, kötü birisi. Niye o peygamber olmuş ki? Halbuki daha önce peygamber olmadan önce de kendilerine göre iyi birisiydi. Hep öyle. Yani hayatlarına karışmasın peygamberler, Müslümanlar çok iyiler. Hele onların istediği şekilde yaşarlarsa uyumlu, güzel ahlaklı, o peygamberlerden, Müslümanlardan iyisi kimse yok. Ama peygamberler ve Müslümanlar dünyaya gelin Müslüman olun, yanlış yoldasınız. Zulmetmeyin, insanları sömürmeyin. Allah'a, ahirete, Peygamber Aleyhisselam'a iman edin. Allah'ın istediği gibi yaşayalım. Dünyada sizin sözünüz, yetkiniz olmasın. Rabbimizin yetkisi olsun denildi mi o kıyamet kopar. Müslümanlardan, peygamberlerden kötü kimse olmaz. Allah da diyor ki sure Kamer ayet 26. Seyalemune gaden menil kezzâbul eşir. Yarın bilecekler onlar kim yalancıymış, kim kötüymüş, kim yanlış yoldaymış bilecekler. Evet, doğruda Allah elçileri, yanlışta diğerleri. Sure Kamer ayet 27. İnna mursilun nâka fitneten. Biz onlara bir deveyi fitne, imtihan, deneme olarak gönderdik. Fitneten lehum. Onlar için bir deneme. Muhammed Aleyhisselam'a Ay yarılır. Salih Aleyhisselam'a da kayalıklar arasından bir deve hediye edilir. Ve o deve Salih Aleyhisselam'a destek bir ayet. Fertakibhum ve sabir. Şimdi onları gözetle ve sabret. Bakınız bu deve onları nasıl dize getirecek ya da onlar nasıl daha da azgınlaşacak. Olayların anlatımı devam ediyor Kamer Suresinde. Biz de Kamer Suresini ve diğer sureleri okumaya devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.